ÖABT Karışık Soru Çözümü 19. R kare üzerinde L ve T lineer dönüşümleri kurallarını görüyoruz. Biçiminde veriliyor. A ve B gerçel sayılar olmak üzere L artı T'de A0 konulduğunda eksi L bileşke T'de 0B konulduğunda sonuç 2,3 çıkmış. Olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır diye sormuş. Burada lineer dönüşüm gözümüzü korkutmak şeklinde sorulmuş bir şey. Lineer dönüşüm dediğimiz şey özel tanımlı fonksiyondur. Özel tanımlı fonksiyon. İki tane şartı sağlarsa bir fonksiyon biz ona lineer dönüşüm deriz. Fakat sorulan sorunun lineer dönüşümlük bilgisini bilmeyi gerektiren hiçbir tarafı yok. Dümdüz fonksiyon sorusu sorulmuş. L artı T'de A0 koyacağız. Bunu şu şekilde yazarız. Yani normal lise fonksiyonları F artı G'de 2 koyacaksak bunun anlamı F2 artı G2'dir. Şuradakinin de anlamı L'de A0 koy artı T'de A0 koy. Buradaki bileşke işlemine geldiğimizde de F bileşke G'de mesela 2 dendiğinde ne anlıyoruz biz? F'de G2'yi koy. Önce G2'yi hesapla, çıkanı F'de koy. Buradakinden biz onu anlayacağız. T'de L bileşkede. T'de önce 0B'yi koyacağız. Bir şey çıkacak, onu da sonra L'de koyacağız. Bunun sonucunun 2,3 çıktığını biliyoruz. Başlayalım. L'de A0 koyalım. Buraya A, buraya 0 koyuyoruz. A, 0, A, 0 koyduk. Burasının sonucu A. Burasının sonucu da A çıktı. T'de A0 koyalım. A, 0 koyuyoruz. Buraya 0, buraya 0'a A çıktı. Eksi T'de 0'a B koyuyoruz. Bunda 0'a B koyuyoruz. Buraya B, buraya 0. Buranın sonucu B'ye 0 çıktı. Şimdi L'de gidip B'ye 0 koyuyoruz. L'de B'ye 0. Buraya B, buraya 0. Buraya B, buraya 0. Buraya B, buraya 0 koyarsak B, B çıkar. Bunun sonucu 2'ye 3 çıkmış. Buradan ilk koordinatları toplarsak A artı 0 eksi B, ilk koordinat A eksi B oluyor. A, A daha 2A eksi B. 2A eksi B'nin ise 3 olduğunu biliyoruz. 2'ye 3. A eksi B 2'ymiş. 2A eksi B ise 3'müş.
Alt alta çıkartalım şunları. Yukarıdakinden aşağıdakini çıkartıyorum. A'dan 2A'yı çıkartırsam eksi A. Bunlar birbirini götürdü. Eşittir eksi 1. A buradan 1 geldi. A'yı götürdüm, yerine koydum 1 olarak. Karşıya attım, 1 oldu. Eksi B 1 olduğuna göre B de eksi 1 oldu. A ile B'nin toplamı 1 ile eksi 1'i toplarsak artı 1 eksi 1'den sonucumuz 0. Oldukça basit bir lineer dönüşüm sorusuydu. Sorunun lineer cebirle ilgisi yok. Dümdüz çok değişkenli fonksiyonlarla sorulmuş bir normal fonksiyon sorusuydu. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.